Merhaba arkadaşlar. Bugün size New City Eko Paket Buzdolabı Poşeti ile ilgili bir video paylaşıyorum. İçinde yüz adet buzdolabı poşeti var. S, M ve L boy. elli adet beş yüz gram kapasiteli, otuz adet bir kilogram, yirmi adet de iki kilogram kapasiteli. Markette bu şekilde altı liraydı. Normal bir tane orta boy buzdolabı poşeti beş liraydı. Bu şekilde eko paket altı liraydı. Ne kadar süre buzdolabında ve derin dondurucuda kullanılabileceği ile ilgili. Bu şekilde büyük boy olan, orta boy ve küçük boy. Daha çok yazın marketlerde görüyorum. Uygun fiyatlı olduğu için tercih etmiştim. Sizlere New City Eko Paket Buzdolabı Poşeti ile ilgili bir video paylaşmak istedim. Videoları beğeniyorsanız beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.